Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim tablodan çıkan atları aktaracağım sizlere. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden koşu dört nolu Safkan. Grubun en kaliteli atı, form durumu iyi, kazanması gereken Safkan'ı dört. Eksik koşarsa beş ve üç nolu Safkanlar yerlerine geçer. beşin kalitesi biraz fazla. üçte de yaş avantajı var. Bu iyi durumda olan atlar içerisinde beş yaşında olan tek safkan. Ön planda tuttuğum atlar bunlar. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç. İkinci koşu altılı başlangıcı şartlı dişi. Satış koşusu tabii. Altı nolu Safkan burada. Yaş avantajlı. Grubun kaliteli atlarından çıktı. Son yarışları başarılı. Kazanabilir bu Safkan. Yani tek olur vaziyette de start alıyor arkadaşlar. Görebildiğim bu. dokuz ve yedi nolu safkanlardan yedi bu gruba düşen kaliteli safkan sürpriz yapar gelir. A G F almış gerçi. dokuz gene sürpriz atımız. üç kalitesi düşmüş formda safkan A G F çıkmış. Bunlar e, yazılırlar tabi. Sıralamam yedi, dokuz, üç arkadaşlar. Tabi üç yeriniz varsa bunlardan sonra. Ve ilk ayak diğer atların yazımını size bırakıyorum. Görebildiğim bu atlardan birinin kazanması. Normal sonuç bu. Üçüncü koşu Maiden. Burada da bir ve altı nolu safkanlar var. İkisi de tek yarışta buradalar. Dezavantajları bu olur. Grubunda kaliteli atları yazılmaları gerekir bence. Favorisi kazancı biraz olan at yedi. Rakip olarak öneririm. Sürprizi de dokuz. Bunlar eksik koşarsa yapma potansiyeli var. sekizde A G F var. Ben de biraz geri planda. Bir diğer atlar artık. Diğer atlardan tercih sebebi olarak yazımı size bırakıyorum. Dördüncü koşu opsiyonel satış koşusu şartlı dişi. Burada da beş yaşının avantajıyla koşan grubunda en kaliteli atı olan iki nolu Safkan. elli bir günlük aradan etkilenmezse bence bu da kazanır bu yarışı. Risk edilebilir bir tek olarak karşıma çıkıyor. A G F almış atlar içerisinde kalite puanı yüksek veren son yarışını kazanan sekiz rakip olarak öneririm. Ganyanlı gelecek atlar da dört ve yedi arkadaşlar. Sürpriz atlarımızda dört ve yedi nolu safkanlar ve diğer atlar üç A G F, beş A G F bunların yazımını tabii ki size bırakacağım tercihen.
Beşinci koşu satış koşu iki nolu safkan. Burada ben de direkt favorilerden yüzde altılık bir oynanması var. Sürpriz yapar gelir. Bu gruba düşen grubun en kaliteli atlarından biri. yedide kilo dezavantajı var. O yüzden önermek istemedim. Ön planda tutmuyorum. Bir A G F almış, onun kilo dezavantajı var. Tabi bunlar yazılabilir, itiraz edemem kesinlikle. Ama e, hani çalışma yaptığımız zaman da bende iki çıkıyor. Yukarıda altı ve dört. iki eksik koşar ise bunlar yerine geçer. altı dört öncelikle. Sonra diğer atlar arkadaşlar. sekizin dişi olması, birin kilo ve yedinin kilo dezavantajıyla koştuğunu tekrarlamış olayım. Dün geldi böyle bir at. Dişi ve elli bir, yani grubun hafif kilolu atı geldi. Şartlı yarışlarda genelde düşük kilolar çok avantajlı koşar durumda olmazlar. O yüzden geri planda bırakıyorum. Ama geliyorlar yani, geldikleri zaman da bir şey diyemiyorum. Altıncı koşu maiden dişi iki nolu safkan, kazancı yüksek, yüksek A G F, grubun en kaliteli atı, tek olması gerekir. Nokta. Başına bir iş gelirse, yani bu tip atlar her zaman bende tek çıkar, tek öneririm. Başına bir iş gelirse, yarışta satış olursa, Türkçesi bu. Satarlarsa dört nolu safkan onun yerine geçer. A G F on sürprizi grubun kaliteli atı gene üç. Bunlardan bekleyebiliriz. Hani e, diğer olaylardan dolayı. Yedinci ve son koşu. Burada da iki safkan ön plana çıkaracağım. Bunlardan biri altı nolu safkan. Grubun kaliteli ve koşar durumda atlardan biri olarak gördüğüm için favorimdir. Hani tek olarak da düşünebilirsiniz. Son ayaktaki kullanmak isteyen arkadaşlara da öneririm. Eksik koşarsa kazancı olan, koşar durumda olan on nolu safkanı rakip olarak öneririm. üç A G F, bir sürpriz değerlendirmek isteyen arkadaşlar. İki attan biri kazanır. Altının kazanmasını bekliyorum kendi adıma tabii. Umarım yanıltmaz, iyi bir koşu çıkartır. Philadelphia'da böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.